Merhaba arkadaşlar, ALES 2021'in birinci sınavının sözel mantık sorusunun birincisiyle, yani üçlü sunum sorusuyla başlayalım. Bakalım sorunun şiddeti, zorluğu nasılmış? Diyor ki A, B, C, D, E, F, G, H ve I adlı 9 öğrenci üçer kişilik gruplara ayrılarak Kanada, Malta, Norveç ülkelerinde bulunan üniversiteler hakkında birer sunum hazırlamışlar. Ülkeler tanıtılırken her grup üyesi söz almış, gruplardaki kişiler ve sunum sıralamalarıyla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Kusura bakmayın, aynı zamanda şu düzenlemeyi de yapayım. Şimdi biz nasıl başlayalım? Bakın şimdi bize 3 tane ülkeden ve bunlar hakkındaki sıralamalardan bahsediyor. Daha öncelerde böyle bir soru sormuş muydu? Sordu. Aslında işte hangi kişi hangi çiçeği sever üçerle ayırma diye bir soru vardı. Aslında buna çok benzeyen bir soru. Burada sadece bir sıralama durumu söz konusu ki bence bu daha kolay bir durum. Şimdi gidiyorum. Önce kişilerin tanıttığı ülkelerle ilgili bilgiler alıyorum. Sunumlarda sırasıyla Kanada, Malta ve Norveç ülkeleri. Yani aslına bakarsanız bize güzelce de bir ayrım yapmış. Kanada, Malta, Norveç şeklinde. Ülkeleri tanıtılmış. Peki bu ülkeleri tanıtan her bir grupta kaçar kişi olacaktı? Üçer kişi olacaktı. Peki ben de şöyle bir güzel bir tablomu çıkarayım. Basitçe bir tablo olacak zaten. Sadece numarasını yazıp her şeyi halletmeye çalışacağım. Birinci, ikinci, üçüncü. Diyor ki her ülkede bulunan üniversiteler tanıtılırken grup üyeleri adlarının alfabetik sırasına göre söz almıştır. Şimdi bu önemli bilgi çünkü bize bir şeyin olup olmayacağını sırasını gösterdiği için çok rahat bazı şeyleri eleyeceğiz. E kendi grubu içinde söz alan ilk öğrencidir diyor. F tüm öğrenciler arasında son söz alan öğrencidir diyor. Yani bu bize şunu gösteriyor. Demek ki Norveç'teki sunumun sonuncusunda söz alan son öğrenci F'dir. Şimdi F demek ki gitti. Diyor ki A ve G Kanada ülkelerindeki üniversiteleri tanıtan gruptadır. O zaman A kesin birinci, G kesin sonuncu sıradadır. Çünkü A sıralamada birinci, G aslına bakarsanız. Evet, aslında şöyle bir şey gözüme çarptı. O için biraz durdum. Aslına bakarsanız G burada tabii başta da olabilir, şöyle de olabilir, şöyle de olabilir arkadaşlar. Yani G'nin ikinci ya da üçüncü olduğunu bilmiyoruz. Çünkü arkasında H ve I var. Ama bir yerden zaten bir şey yakalayacağız. Şunu kapatıyorum. Şimdi şunu kapatıyorum. Şimdi alfabetik sırayı kapatıyorum. Şimdi geliyorum buraya. E kendi grubu içinde söz alan ilk öğrencidir diyor. Şimdi E'nin o zaman ya Malta'ya ya Norveç'e gitmesi gerekir. Ama Norveç'e gittiği zaman E birinci, F eğer üçüncü olursa araya bir alfabetik sıraya göre isim girmez. Bu da demek ki E'nin Malta'da sunum yaptığını gösterir.
Peki şimdi bir şeye dikkat edin. Bizim alfabetik sıramızda şimdi E buradaysa, F buradaysa, şimdi E'nin arkasında bir kere kimlerin gelmesi gerekir? F gitti, G gitti, H ve I gelmesi gerekir. Yani bu da kesinlikle H ve I'nin Norveç'te değil Malta'da olduğunu garantiler. Bu ise G'nin sonda kalan öğrenci olduğu için kesinlikle ve kesinlikle Kanada'da son sırada sunum yapan öğrenci olduğunu garantiler. Yani bizim bilmediğimiz kişiler kimler? B, C ve D kişileri. Geriye kalan kişiler hakkında tüm yorum yapabiliyoruz. Peki burada B, C, D nerede olabilir? B, C, D ikinci sıralarda olabilir Kanada ve Norveç'te. Ama D kesinlikle birinci sırada olamaz. Çünkü önüne ya B ya C gelmesi gerekir. Şimdi tablomuz bu kadar. Daha da fazla bir şeye gerek yok. Şimdi buna göre bakalım bize verilen bilgiler ne durumdaymış. Diyor ki buna göre adlı öğrencilerden hangileri Malta'da bulunan üniversiteleri tanıtmış olabilir diyor. Şimdi Malta'da bulunanları tanıtanlar kesin belli. E, H, I. Yani burada gördüğünüz gibi sadece 3 numara yani H var. Bu da sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu gösterir. Peki ikinci sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur diyor. Bakıyorum. Norveç'te bulunan üniversiteyi tanıtan grupta söz alan ilk öğrenci B'dir diyor. Bilemem. C de olabilir. Malta'da bulunan üniversiteyi tanıtan grupta söz alan ikinci öğrenci C'dir diyor. Hayır, H'dir. Malta'da bulunan üniversiteyi tanıtan grupta söz alan ikinci öğrenci D'dir diyor. Hayır, H'dir. Kanada'da bulunan üniversiteyi tanıtan grupta söz alan üçüncü öğrenci G'dir diyor. Kesinlikle doğru. Aslında bu kolaylıkla yapılabilecek bir soru olabilirdi. <clears throat> Geçiyorum. 3. Adlı öğrencilerden hangileri kendi grupları içinde ikinci sırada söz almış olabilir diyor. Şimdi bakıyorum B, D, H. Şimdi B burada olabilir. <clears throat> D burada olabilir. Buraya geliyorum. H kesinlikle. Bakın şimdi B Kanada'nın ikisi olabilir. D ülkemiz neydi? <clears throat> Norveç'in ikincisi olabilir. H zaten Malta'nın ikincisi. Yani bu durumda B, C, D yani üçü de ikinci sırada söz almış olabilir. Geçtim son soruya. Diyor ki D Norveç'te bulunan üniversiteyi tanıtan grupta ise. Bu da şu demektir. D'nin ikinci sıraya gelmesi demektir. Çünkü önüne B ya da C ikilisinden birisi gelmesi gerekir. Bu durumda D kendi grubunda ikinci sırada sunum yapmıştır. Yani sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Gördüğünüz gibi gayet güzel, rahatlıkla yapılabilecek bir soru olmuş. Hoşça kalın.